Geldi. Emniyet Sen polisin kötü çalışma koşulları yüzünden zor anlar yaşadığını iddia etti.
Kaç saattir ayaktasın?
altmış altı.
altmış altı saattir. Hiç uyumadın mı?
Hiç uyumadım.
Arkadaşlarımız bu stresle, bu sıkıntılarla çok yoruldular ve son bir haftada altı polisimiz intihar etti.
İddia bu kadar çarpıcı. Gezi Parkı eylemleri nedeniyle polis de günlerdir uyumuyor. Emniyet Sendikası'na göre bu çalışma koşulları polisin psikolojisini bozdu.
Polisimiz çok çalıştırılıyor. Polisimiz hırpalanıyor.
Göstericinin cep telefonuna kaydettiği görüntülerde konuşan kişi göstericilere müdahale eden çevik kuvvet polislerinden biriydi.
Ya hocam şunları dağıt ya. Bak dört gündür eve gideceğim ya.
Ya dağılıyorlar.
Şunları dağıt ya.
Abi ben dört gündür uyuyamıyorum ya.
Meslektaşlarımızın çevik kuvvette çalışanların tamamına yakını evlerinden artık on iki günden beri uzak vaziyette görev yapıyorlar.
İşte bu çalışma ortamıyla ilgili Emniyet Sen Genel Başkanı Faruk Sezer çarpıcı iddialarda bulundu. Polislerin amirleriyle vicdanları arasında kaldıklarını ileri sürdü. Kötü şartlardaki çalışma koşullarını anlattı.
Şunu düşünüyor musunuz yani? Acaba ne oluyor burada? Bu insanlar haklı olabilir mi?
Acaba ne oluyor burada diyoruz da emir uygulamadan bir şey yapabilir misin?
Teşkilatı araştırılsın. İntiharları araştırılsın. Mobbingleri araştırılsın.
Abi şu durumdan hiçbirimiz memnun değiliz. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum hiçbirimiz bu durumdan memnun değiliz.
İşte bu görüntülerdeki diyaloglarda aslında Sezer'i doğrular nitelikteydi. Polisler saatlerdir çalıştıklarını, yorulduklarını, karşısındaki göstericilerin düşmanları olmadığını söylüyordu.
Samimiyetle söylüyorum.
Ya siz bizim düşmanımız değilsiniz.
Asla.
İstanbul dışından gelen polisler banklarda, yerlerde, otobüslerde uyuyor günlerdir. Faruk Sezer'in iddiasına göre canına kıyan polisler de misafir polislerdi. İddialara İçişleri Bakanlığı'ndan henüz bir açıklama yok.